Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size melodika çalacağım. Bir öbür çaldığımda bilmiyordum. Bu sefer okula git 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 öğrendim tabii ki de. Daha demin de video attım, video gelmiyor diye aklıma bir fikir geldi. Hadi görelim. İlk önce yavaş çalacağım, sonra hızlı. Çaldığım arkadaşlar postacı. Bu yavaştı, şimdi hızlıya geçeceğim. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolar gelecek yakında.